Mutfağımdan ve Antalya'dan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere çok lezzetli bir turşu tarifim var. Lokantaların çok sevilen lezzetlerinden mor lahana turşusu hazırlıyoruz. Bir tane orta boy diyebileceğim lahana var elimde. Hemen şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Videoda gösterdiğim şekilde doğramaya başlıyorum. Hem çok lezzetli oluyor hem de salata gibi hemen elinizin altında hazır olmuş oluyor. 2-3 gün içerisinde hazırlanıp tüketilmesi de çok pratik gerçekten. Şimdi tam lahana zamanı. Sizler de bu tarifi birebir uygulayın isterim. Tam ölçülüdür. Kullandığım tüm malzemeleri videomun altında açıklamalar kısmında da ekleyeceğim. Doğrama işlemini tamamladıktan sonra 2 dolu yemek kaşığı salamura iri tuz ekliyorum. Bir limon suyunu ekleyeceğim. Şöyle sıkılmış bir limon suyu ve 1 su bardağı 200 mililitrelik klasik su bardağı ölçüsüyle ölçtüm. Üzüm sirkesi ekledim ya da elma sirkesi de tercih edebilirsiniz. Şöyle tuzlar eriyinceye kadar elimle ovuşturuyorum. Hacim olarak da bu aşamada küçülecektir. Sizlerle ilk defa bu video ile karşılaşıyorsak ben Emel, tariflerimi, videolarımı size Antalya'dan hazırlıyorum. Mucit Anne kullanıcı adıyla beni tüm sosyal medya platformlarından takip etmeniz mümkün. Son olarak üzerine bir su bardağı da su ekliyorum. Oda ısısında bulunan içme suyu. Suyuyla birlikte de karıştırdıktan sonra şöyle 500 mililitrelik cam kavanozların içerisine sıkı sıkı turşumu dolduruyorum. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Böylece bana da destek vermiş olursunuz. Kavanozlara doldurduktan sonra şöyle ovalamış olduğumuz kabın içerisinde kalan suyu başka bir kabın içerisine aktardım. Bu şekilde kavanozlara daha kolay doldurayım diye ve üzeri tamamen geçinceye kadar dolduruyorum. Ekstra bir su ya da sirke ilavesi yapmadım. Sıkıca kapatıyorum. Bu turşuyu buzdolabında bekletmemiz gerekiyor. Hazırladıktan sonra buzdolabınıza kaldırabilirsiniz. 3 gün sonra da afiyetle tüketin.
Her iki kavanozu da tamamladım. Şöyle hemen diğerini de kapatıyorum. Ve işte mor lahana turşum hazır. Denerseniz fotoğraflı yorumlarınızı bana gönderebilirsiniz. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu arada bugün size pazardan çektiğim kara lahanaları da göstermek istiyorum. Antalya pazarında kilogram fiyatı 40 lira.